Merhaba. Bugün sizlerle çok derinlere, binlerce yıl öncesine gideceğiz. Türk halklarının kökenleri nereye dayanıyor? Bu sorunun cevabını arayacağız birlikte. Hazırsanız tarih öncesi çağlara doğru bir yolculuğa çıkalım.
Peki, bir milletin kökleri ne kadar derine inebilir ki? Bu soru var ya, aslında bir halkın kendi varoluş hikayesini anlama çabasıdır. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bu hikaye bizim sandığımızdan çok ama çok daha eskiye dayanıyor.
Evet, ilk durağımız bir halkın doğuşu. Her büyük hikayenin bir başlangıç noktası olur, değil mi? İşte Türk halklarının hikayesi için bu nokta, insanların yaşam biçimlerinde adeta bir devrim yaratan köklü bir değişiklikti.
İşte kilit nokta tam da burası. Her şey insanların avcı toplayıcı bir yaşam tarzından çıkıp çobanlığa geçmesiyle başladı. Düşünsenize, artık sadece doğanın verdikleriyle yetinmek yok. Onun yerine hayvanları evcilleştirip sürüleri yönetmeye başlıyorlar. İşte bu değişim daha büyük toplulukların bir araya gelmesini ve organize olmasını sağlayan o ilk kıvılcımı yaktı diyebiliriz. Peki, bu inanılmaz yolculuk ne zaman başladı dersiniz? Takvimleri şimdi çok ama çok geriye sarıyoruz. Karşımızdaki tarih milattan önce 6000.
Evet, MO 6000. Bu tarihi Proto-Türk diyebileceğimiz, yani Türklerin en ama en eski atalarının hikayesinin başladığı an olarak kabul ediyor uzmanlar. Bu, koyunların ilk kez evcilleştirildiği ve bozkırlarda binlerce yıl sürecek o meşhur atlı göçebe kültürünün ilk tohumlarının atıldığı an. Her şeyin başladığı yer. İyi de bütün bu anlattıklarımızı destekleyen kanıtlar var mı? Elbette var. Şimdi teoriden çıkıp biraz daha somut kanıtlara geçelim ve arkeologların bulduğu ilk izlerin peşine düşelim.
Bakın, bu zaman çizelgesi binlerce yıllık bir kültürel evrimi gözler önüne seriyor. Önce MÖ 2500'lerde metal işçiliğinin ilk örneklerini gördüğümüz Afanasiyevo kültürü var. Hemen ardından onları savaşçı ve yayılmacı kimlikleriyle bildiğimiz Andronovo kültürü takip ediyor. Ve son olarak MÖ 1100'lerden itibaren gördüğümüz yassı gömüt kültürüyle Türk kültürünün artık iyice belirginleşen öncüleri sahneye çıkıyor. Sanki bir bayrak yarışı gibi bu üçü de kültürel mirası birbirine devrediyor.
Tabii bu kültürler oldukları yerde saymadılar, tam tersine sürekli hareket halindeydiler ve çok geniş bir coğrafyayı şekillendirdiler. Üçüncü bölümde işte bu büyük yayılmanın hikayesine bakacağız, bozkırlara yayılma.
Bu büyük yayılmanın arkasındaki asıl motor güç Andronovo kültürüydü. Onları tanımlayan iki temel kelime var: savaşçı ve göçebe. İşte bu iki özellik onlara hem yeni topraklara girme cesaretini verdi, hem de at sırtında o devasa mesafeleri kat etme yeteneğini.
İşte bu harita o kritik göçü çok güzel gösteriyor. MÖ 1700'den sonra Andronovo halkı adeta dalgalar halinde Altay ve Tanrı Dağları arasındaki o verimli topraklara yayıldı. Bu aslında gelecekteki Türk anavatanının temellerinin atıldığı an demekti. Ve şimdi hikayemizin belki de en heyecan verici anına geldik, tarih sahnesine çıkış. Bu, o isimsiz arkeolojik kültürlerin artık adını bildiğimiz bir halk olarak yazılı kayıtlara girdiği o büyülü an. Tarihçi Gültekin Gün'e göre bu geçişin kilit bir ismi ve tarihi var. Kaynaklar diyor ki, yazılı Türk tarihi M.Ö. 3. yüzyılda Büyük Hun hükümdarı Teoman Yabgu ile başlar. Yani o binlerce yıllık tarih öncesi sessizlik, Hunlar ve Teoman'la birlikte bozuluyor ve Türkler artık tarih sahnesine kendi adlarıyla çıkıyorlar.
Peki o ilk çobanlardan Hunların yükselişine kadar geçen süre ne kadardı? Cevap gerçekten de baş döndürücü. Yaklaşık 4000 yıl. Düşünsenize, 4000 yıl. Bu bir halkın kimliğinin ne kadar derinlerde, ne kadar uzun bir sürede dövüldüğünün en net kanıtı.
Kısacası şahit olduğumuz şey binlerce yıllık muazzam bir dönüşüm. Toprağın altındaki isimsiz arkeolojik kültürlerden tarih kitaplarına adını altın harflerle yazdıran bir kimliğe uzanan destansı bir yolculuk bu.
Ve bu yolculuğun sonunda aklımıza şu soru takılıyor ister istemez. Binlerce yıl önce atılan bu temeller bugünü ne kadar şekillendiriyor olabilir? O derin köklerin bugünkü yansımaları üzerine düşünmek belki de bu hikayenin en can alıcı kısmı. Ne dersiniz?